Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, ben Sadık. 8 çocuklu bir ailenin beşincisiyim. Babam imam, annem ise ev hanımı. Yaşım 52. Buradaki videoları görünce çok eski yıllara, kendi hayatıma gittim ve hikayemi sizlerle paylaşmak istedim. Siirt'in köyünde yaşıyorduk. Babam köyde saygın bir kişiydi. Herkes tarafından değer gören, hatırı sayılır birisiydi. Herkes ile iyi anlaşırdı. Komşularımız çok güzeldi. O günlerdeki samimiyeti hayatımda bir daha asla bulamadım. Sonra babamın tayini Ankara'ya çıktı. O sıralarda en büyük abim evlendi. Karısıyla annem hiç anlaşamazdı. Yengemi gördüğüm ilk günden beri içim hiç ısınmadı. Evde her gün bir huzursuzluk, sıkıntı vardı. Aileye yeni gelen birisinin düzeni nasıl değiştirdiğine, neler yaptığına şahit olsanız gözlerinize inanamazdınız. Hiçbirimiz amacını anlamıyorduk. Abimi hem bizden kıskanıyor hem de aramızı bozmaya çalışıyordu. Evde kafamızı huzurla yatağa koyduğumuz bir gün bile olmamaya başladı artık. O kadar küçük meseleler büyük sorunlar haline geliyordu ki görmezden gelmemek imkansızdı. Hem ekonomik sıkıntılar hem yengemin bu düzene ayak uyduramaması büyük bir sorun haline gelmişti. Yengem varlıklı bir ailenin kızıydı. Abimi çok severek evlenmişti. Ama abim bizimle yaşıyordu. Evimizin durumu belliydi. Ekonomimiz ortaktı. O ise kendini ayrıcalıklı görmek istiyordu. Bu kadar kalabalık oluşumuz onu çok rahatsız ediyordu. Oysa bilerek evlenmişti. Her şeyi göre göre evimize geldi. Ancak yine de bu kalabalığın azalması için elinden geleni yapardı. Babam huzur bozulmasın diye sesini çıkarmaz, annem de girdiği ağız dalaşlarının hiçbirini kazanamaz, sonunda ağlardı. İstekleri hiç bitmezdi. Annemin yemeklerine mana bulurdu. Lafını geri çeviriyor, kimseye hesap vermeden başına buyruk yaşıyor. Bazen kız kardeşlerimi dövdüğü bile oluyordu. Hiçbirimiz onunla baş edemedik. Bir gün banyo yapmaya girmişti. Banyoya girerken istem dışı karşılaştık. Üzerinde bornozu vardı. Ben direkt gözlerimi çevirdim.
Göz göze karşılaşmamız saniye bile sürmedi. Bir göz açıp kapama süresiydi. Ama yengem banyodan çıkınca evdekilere Sadık banyoda beni izliyordu demiş. Babam bunu öğrendi. Abim öğrendi. Kimse bana bir şey sormadan ona inandı. Benden kaç yaş büyük yengeme benim ne gibi bir niyetim olabilir? Aynı evde değil miydik? Karşılaşmamız çok normal değil miydi? Abim beni tek başına yanına çağırdı. Bana bir tokat attı. Hiçbir şey sormadan. Hayatımda böyle kötü bir damga asla yememiştim. Utancımdan ve sinirimden ne yapacağımı bilmiyordum. O kadar güzel yalan söylüyordu ki kendimi gerçek bir sapık gibi hissetmeme neden oldu. O tokatı yediğim an tüm var gücümle çığlık atmak, evden kaçmak istedim. Benim öz abim, daha dün evimize gelen o yalancı kadına inanmıştı. Abimle birlikte evdeki diğerleri de. Kendi babam dahil. Ancak kardeşlerim tabii ki onun nasıl birisi olduğunu çok iyi biliyorlardı. Ama abim yengemden başka kimseye inanmıyordu. Kardeşlerim küçüktüler. Bizim yetiştirilme düsturumuza göre büyüğün sözüne saygısızlık en büyük suçtur. Yengem hepimizden büyük olduğu için bu durumu çok güzel kullanıyordu. Evde kendi cumhuriyetini ilan etmiş, herkese sözünü bir şekilde geçiriyordu. Hepimiz ondan teker teker korkar olduk. Annem onunla asla yüz göz olmamak için elinden geleni yaptı. Herkesin abime farklı bir bağımlılığı vardı. Abime sevgilerinden yengemi görmezden gelmeye çalışsalar da biz evlat muamelesi görmüyorduk. Varsa yoksa abim ve yuvası vardı. Her şeyin önüne geçiyordu abim. Okumuştu. Evimizi geçindirmeye yardım ediyordu. Ama bizler neden sevgi hak etmiyorduk? Neden yokmuş gibi muamele görüyorduk? Artık katlanamamaya başladım. Evdeki bu düzensizlik kanıma çok dokunmaya başladı. Sabrım taştı. Bu son iftira benim bu evden kaçış hikayemi hazırladı. O tokatı yediğim saniye içimden dediğim tek bir şey vardı. Artık bu evde yaşamayacaksın. Evdekilere hiçbir şey demeden, hiçbir eşya almadan kaçıp gidecektim. Kafama koymuştum. Kimseyle konuşmuyordum. 5 kuruşsuz da kalsam evdekilerden alacak bir intikamım vardı. Onları yokluğumla imtihan edecek, anne ve babam bensizlikle sınanacaklardı. Pişman olacaktı ona inanan herkes. Başıma bir şey geldi korkusuyla baş başa kalacaklardı. Tek amacım vardı. Onları kendi üzüldüğümden daha fazla üzmek. Sabah cüzdanımdaki son paramla evden aniden çıkmıştım.
Sabah namazından sonra kimse görmeden sessizce evden çıktım. Bakkala gider gibi. Daha 20 yaşındaydım. Otogara gittim. Nereye gideceğimi bilmeden öylece haritadan şehir seçer gibi şehir seçtim. Çok uzak olmamalıydı. Ne kadar uzak olursa yol parası o kadar artardı. Ne kadar yakın olursa da bana kolay ulaşırlardı. Sır gibi bir şehire kaçmalıydım. Nasıl oldu bilmiyorum. İçimden aniden geçen Muğla otobüsü oldu. Ve ben bilet aldım. Hiç bilmediğim, hayatımda hiç gitmediğim bir şehre gidiyordum. Ne yapacağımı, ne edeceğim hakkında hiçbir fikrim yoktu. Yolculuk tam 8 saat sürdü. Otogara indim. Her şeye rağmen içimde özgürlük ve kurtuluşluk hissi vardı. Nedendir bilemem ama korku yerine heyecan hissediyordum. Gece kalmaya bir yerim yoktu. Otelde kalacak param yoktu. Gençlik cahillik derler ya, işte oydu bendeki. Gözüm bir şey görmez, sonramı düşünmezdim. Deli cesareti vardı bende. Nasıl da kinlendim, nasıl da öfkem vardı. Böyle bir işe giriştim. Evdekiler sabah beni göremeyince ne düşüneceklerdi acaba? Şimdi fark etmişler midir yokluğumu? Annem kesin kahrolur bensiz. Bunu da biliyorum. Otogara iner inmez boş boş sokaklarda gezinmeye başladım. Sadece iş arıyordum. Her girdiğim yere çok ihtiyacım var. Her işe girerim. Bana sadece yatacak bir yer verin. Karnım doysun yeter diyordum. Kimsem yok diyordum. Bütün günüm iş aramakla geçti. En son sırrımı söylemeden bir lokantaya girdim. Bulaşıkçı aranıyordu. Hemen başlarım dedim. Lütfen beni hemen işe alın. Lokanta sahibi çok babacan biriydi. Yengemi ilk gördüğümde nasıl sevmediysem o adamı da ilk gördüğüm an çok sevmiştim. Adeta içim ısındı. Ben bu lokantada işe başladım. Akşam nerede yatacağımı akşam düşünürdüm. Hayatımın geri kalanının ilk gününü yaşıyordum resmen. Şehirde tanıdığım kimse yoktu. Lokanta sahibinin adı Ali'ydi. İş çıkışı lokantanın arka kapısında güvenlikli bir alan var. Oraya gidip geceyi orada geçirdim. Benim bir haftam böyle geçti. Zamanla Ali abiyle birbirimizi çok sevdik. Ona başıma gelenleri anlattım. Bana neden güvendi bilinmez. Arkadaki kulübenin anahtarını verdi. Geceleri burada kalabilirsin dedi. Hayırsever bir adamdı gerçekten. Yazımız böyle geçti. Ama kışın soğuklarda ne yapacaktım? O zaman da Allah yardım ederdi. Ben sadece bugünü düşünüyordum. Eylül ayının başlarında lokantada birine daha ihtiyaç oldu.
O gün iş çıkışı lokantaya bir kadın geldi. Şu ana kadar hayatımda gördüğüm en güzel kadını gördüm. Bembeyaz bir yüzü vardı. Gözleri yemyeşildi. Benden büyük duruyordu ama ne önemi vardı. Bu kadar güzel olunmazdı. En heyecanlı günümü yaşadım resmen. İşe girmesini o kadar çok istedim ki Allah duamı kabul etti. Yeşil gözlü kadını işe aldılar. Adı Yasemin. Ne kadar güzel adı vardı. Abla demek istemiyordum. O yüzden ortaya konuşuyordum. Bizzat kendisine hitap etmemeye çalışıp duruyordum. Kendisi ser verip sır vermiyordu. Bana ne yakın ne de uzak davranıyordu. Gizemli gibiydi. Bu lokanta benim için daha heyecanlı ve daha umut dolu bir yer haline gelmişti. Sabahları Yasemin'in gelmesini bekliyordum. Gelir gelmez yüzüm gülüyordu. Yavaş yavaş havalar soğudu. Artık geleceği düşünmeye başlamıştım. Nerede kalacaktım? Çok stresliydim. Molada arka bahçeye gittim. Evi düşündüm. Oturdum. Başımı iki elimin arasına aldım. Gözlerimden yaşlar süzülürken bir yandan da sigaramı içiyordum. O an iki el kafama dokundu. Göğsünü kafama yatırdı. Beni bir anne kucağı gibi sardı. Sarmaladı, öptü. Yasemin'le öpüştük. İnanamıyordum. Şok olmuştum. Asla ama asla beklemiyordum. Onun da bana karşı duyguları mı vardı? Bir anne şefkati gibi beni saran o eller uzun yıllar benim oldu. Yasemin meğerse hayat hikayemi Ali amcadan öğrenmiş. Beni ağlarken görünce de önce yardımcı olmak istemiş, sonra da duygularına yenik düşüp beni öpmüş. Benden de tam 20 yaş büyükmüş. Ben o gün karımı bulmuştum. Aynı zamanda kalacak yerimi de. Yasemin'le evlendik. Kendisi dulmuş. Tam 3 tane çocuğu var. İlki benden 3 yaş küçük. Kocası ölmüş. Çocuklarıyla beni tanıştırdı. Biz apar topar evlendik. İkimizin de yıldırım aşkıydı adeta. İkimizin de yıldırım aşkıydı adeta. Birbirimizi çok sevdik. Hiç kırmadık. Hep iyi anlaştık. Bu hayatta beni en çok seven, en çok şefkat gösteren kişi Yasemin oldu. Yasemin'le evliliğimizin 5. yılıydı. Günlerden bir gün babamlar bana ulaştı. Meğerse evden kaçtığım günden beri her gün beni aramışlar. O günden beri bizim ev cehenneme dönmüş. Abimle yengem ayrı eve çıkmışlar. Annem yengemle hiç konuşmamış. Annem yataklara düşmüş, hastalanmış. Her gün akşam yemeğinde konuşulan tek konu benim nerede olduğummuş.
Bunları öğrendikçe yılların biriktirdiğim kini azaldı. Kimse bana hesap sormadı. Herkesin hissettiği tek duygu özlemdi. Haksızlıklar bir kenara atılmış, beni bulmanın sevincini yaşıyorlardı. Yüzlerindeki özlemi ve mutluluğu unutamıyorum. Hayatımın en güzel anlarından biri de babamla kavuşma anımızdı. Beni gerçekten sevdiklerine inandığım gün gerçekten yaşıyormuş gibi hissettim. Benim hayat hikayem bu şekildeydi.
Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar21@gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.